Hepinize merhaba arkadaşlar, ben JAXTERY. Yepyeni bir PUBG Mobile hesap tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Arkadaşlar sizlerden ufak ama benim için bir o kadar büyük etkili bir şey isteyeceğim sizlerden. Ne isteyeceğimi zaten az buçuk tahmin etmişsinizdir. Dediğim gibi sizler için ufak ama benim için, yani kanal için büyük etkili bir şey. Hesaba geçmeden önce güzel kardeşim şu videoyu bir 5 saniyecik durdurur musun? Pause attığını varsayıyorum. Kanala hala like'ını atmadıysan, unuttuysan bir like atarsan beni çok mutlu hoş edersin. Ve videonun sonunda yorumlarsan daha daha çok mutlu hoş edersin. Neyse, lafı daha da fazla uzatmanın bir anlamı yok. Hızlı bir şekilde hesabımıza girelim. Hesabımıza girdik arkadaşlar. Hesabı sizlere tanıtmadan önce sizlere 2-3 bir konuya değinmek istiyorum. Başlıktan da anlayacağınız üzere yayıncı hesabı dedim. Bu hesabı bana veren Fatih abime çok teşekkür ederim. Hesap bize verdi ama hesap komple bizim değil. Hesap baktım boşta duruyordu, dedim alo Fatih abi versene hesabını, hesabına çökeyim madem boşta duruyor. Ben de yeni yeni TikTok'ta yayınlar açmaya başladım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki benim ana hesabımın ismi Jack İzbek olduğundan dolayı, klan tagından dolayı ismi değiştiremiyorum. Bu hesabın ismini de JAXTERY TT yapmayı düşünüyorum. TikTok'ta canlı yayın açtığım zamanlar bu hesapta oynayacağım. JAXTERY TT ismiyle en azından hani vurduğum zaman merak eder. Acaba kim? Cart curt kafasıyla bir düşünceyle bir öyle yapayım dedim. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Öncelikle şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Gel buraya. Burada ben bir kendimi bulayım. Neredeyim ben? Kendimi bir bulayım. Hatta dur, direkt şöyle yapacağım. MyZex'in ben bir profile gireyim. Buradan kendi profilime de gireyim abi. Şu ismi bir kopyalayayım. Kopyaladık. Gel kardeşim. Şuraları direkt sansürleyeceğim arkadaşlar. Görmeyeceğiniz. İsmi buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra şu Jackson yanına hemen T'yi ekliyorum. Şunun yanına da boş hani gizli harf var arkadaşlar. Onun yanına da TT'yi ekliyorum. Şu geriye kalanların hepsini sil babacım. İsmimiz aynı bu şekilde oldu arkadaşlar. Hanemize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Açıklamaya da TikTok adresimi bırakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi canlı yayınlar orada yapacağız. Tahmini saat kaçta yapıyorum? Genelde 7-8 gibi yapıyorum. Lafı da daha fazla uzatmadan kardeşim şu ismi şöyle bir yap. Aynen yapıldı. Tamam, buralar yine sansürlü. İsmimizi JAXTERY TT yaptık. Profilimiz şimdilik böyle dursun. Lafı da daha fazla uzatmadan hesap tanıtımına geçelim. Sizce hesapta kaç adet Zırx var arkadaşlar? Ben bildiğimden dolayı söylemiyorum. Sizin de tahmin ettiğinizi varsayaraktan atölye deyip Zırx'lere tıklıyorum. Hatta bu sırada bir iki saniye bekliyorum. Beklerken de güzel kardeşim hani dediğim gibi like atmadıysan like atarsan beni çok tatlı, mutlu, hoş edersin. Zırx'lere tıkladım. Hesapta tamı tamına sadece bir adet Zırx'imiz var. Korev zırhı. O da 4 seviye arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Zafer yayını alınmış. Çok iyi. Very good. Şimdi buradan çıkıyorum. Envanterime tıklıyorum. Geldim kardeşim. Bizi burada 4 tane ne bekliyor kardeşim? Sapsarı nihailer bekliyor. Çok iyi. İlk suite'i zaten görmüştük. Burada Mythic'ten alınmış kara köpek balığı dalgıç seti var arkadaşlar. Hemen buralara geliyoruz. Seri katil seti var. Bu yanlış hatırlamıyorsam başarımdan alınıyordu. İşgalci setimiz var. 6x abi, mezarcı abimize buradan saygılar sevgiler. Yine tavşancık setimiz var arkadaşlar. Mythic'ten alınan. Aşağılara doğru iniyorum iniyorum. Gerisi zaten sezonluk. Bu neymiş lan?
Tamam, bu da arkadaşlar hani sezondan verilen bir şey. Lanlı filan konuşuyorum ama kusura bakmayın, etkiye tepki oluyor. Siz beni anladınız. Bu da tamam, onun devamı. Burada da ninja setimiz var. Artık bu neyde gelmişti hatırlamıyorum. Anime filan denmiyor değil mi buna, bilmiyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Aşağılara doğru inelim arkadaşlar. Bakın sezon 3'ün ölüm meleği seti var. Bu ne lan? Daha yeni görüyorum gibi bir şey. Aşağılara doğru inelim güzel kardeşim. İn in in. Daha bizi bekleyen bir şey var mı? Burada efsanevileri görüyorsunuz arkadaşlar. Göze çarpan bir şey varsa hani benim gözden kaçırdım. Yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. İn kardeşim, daha da bir şey yok gibi sanki. Hızlı bir şekilde şöyle geçeyim. Daha da başka bir şeyimiz yok. Buradan hemen kaslara geliyoruz. Kaslara gelmeden önce. Ana ne diyorsun sen? Nihaiye galiba iki tane kas geldi arkadaşlar. Teki şu yeni gelen kurtlu olan. Diğeri de bu sanırsam. İkiden fazla geldi mi bilmiyorum. Burada arkadaşlar maskeli medium başlığı var. Aşağılara doğru indiğimizde burada Godzilla Kong'un bir tane başlığı var. Yukarılarda var mıydı böyle? Sezon 7'nin başlığı var. Buz Diyarı başlığımız var. Çok iyi abi. İndik aşağılara doğru. Daha böyle göze çarpan bir şeyler var mı? Bakın diyorum, yok. Buradan hemen şapkalara geliyorum arkadaşlar. Şapkalarda ise bir adet nihayemiz var. Hemen hemen girdiğimiz her şeyde bir adet nihai var arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Burada bir tane destansımız var. Burada da ayrı bir tane destansımız var. Bu ise sezondan alınan bir şey. Lan bu aynı Firavun'un şeyine benziyor. İndik aşağılara doğru. Daha da dikkatimizi çekecek destansı bir şey yok. Bu neymiş lan? Sezon 5 diyor. Bu bildiğimiz sezon 5 mi yoksa bu Jace bir şey olan sezon 5 mi? İnanın bilmiyorum. Aşağılara doğru iniyorum. Efsanevilerimize bakıyorum, öyle göze çarpan bir şey var mı hani? Göze çarpan bir şey yok arkadaşlar. Sezon 3'ün tatlı böyle papatyalı bir tacı var arkadaşlar. Bir de ölüm meleği şapkası var. Bir de bunun seti vardı. Aşağılara doğru inelim güzel kardeşim. Bunlarda daha bir şeyimiz var mı bizim? Yok. Gözlüklere geliyoruz. Göz bandı var mı hesapta? Direkt bir aşağı iniyorum. Yok. Nasıl yok ya? Neyse, olanları gördünüz zaten arkadaşlar. Böyle. Burada göze çarpan bir gözlük var mı bilmiyorum hani, ama gözlüğü çokmuş ha bu arada. Neyse, buradan da maskelere geliyorum arkadaşlar. Maskede de bir adet nihayemiz var. Hani ben hesap biliyorum da tam incelemedim arkadaşlar. Burada sezon 3'ün ölüm meleği maskesi var. Bu ölüm meleği galiba full artı full. Buradan arkadaşlar bazıları zaten Mythic'ten alınmış bildiğiniz üzere. Aşağılara doğru iniyorum. Böyle göze çarpan başka bir şey var mı? Belediyenin dağıttığı sezon 2 maskelerimiz var arkadaşlar. Aşağılara doğru geldik. Başka da göze çarpan bir şey var mı? Yok. Şimdi gelelim TDM'lik setlere arkadaşlar. Olmazsa olmazımız paralı asker paltosu var. Abi bu çok iyi ya. Aşağılara doğru inelim güzel kardeşim. Böyle nadir böyle var mı hani mavi tişörtümüz, cartımız, curtumuz derken teşekkür ederim. Aha, mavi tişörtümüz var. Lan siyah tişörtümüz de var. Aşırı iyi. Başka böyle Aa, tamam, bu kırmızı da o bildiğimiz o kırmızı değil değil mi arkadaşlar? Çok iyi. Mavi ile siyahımız var. Acaba bunların seti var mı? Neyse kardeşim, çantalara tıklayalım bakalım. Çantalarda ise 6 adet destansı çantamız var arkadaşlar. Sezon 7'nin çantası var. Aşağılara doğru geldik. Sezon 6'nın parlak yıl dönümü çantası var.
Oğlum bu ne tatlıymış lan. Kar perisi sırt çantasıymış. Aşağılara doğru indik. Aa bak bunu geçiyordu. Küçük midille. M7 midillenin çantası var arkadaşlar. Bence gayet güzel. Hoş, tatlı. Bal kabağı var mı? Nasıl ya? Bal kabağı çantamız yok mu? Balkabağı çantamız yokmuş arkadaşlar. Buradan da pantolonlara geliyoruz. Pantolonlarda ise 2 adet efsanevimiz var. Mavi ile siyah pantolonumuz var mı acaba? Yani tişörtlerimiz daha doğrusu. İniyorum aşağıya doğru. Yok. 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 Onlar da yok. Ayakkabılara tıklıyorum. Ayakkabıda nihai var mıydı hatırlamıyorum. Galiba yokmuş arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz. Sezon 2'nin ayakkabısı var. Soylu tavşan ayakları var. Ayaklara bakın, ayakkabısı değil. Aşağı doğru inince de burada göze çarpan bir şey yok. Şimdi ise gelelim arabalara. Arabalarda zaten arkadaşlar arkada gördüğünüz bir tane Toros'umuz var. Mor bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Buradan geldik. Uaz'da ise kışlık Uaz'ımız var. Bak bu zamanda var ya, çok güzel bir şeydi. Bu da arkadaşlar baston şekeri Thompson var ya, bilirsiniz zaten. Şekilden de zaten anlayacağınız üzere hemen hemen benziyor. Alta doğru inelim. Altta da yok. Teşekkürler. Şimdi gelelim pick-up. Pick-up'lar kalbim gibi bomboş. Sedan'a gelelim. Sedan'da ise bak hayalet sihirbazı Dacia'mız var. Burada da hayalet mor var. Bak hayaletlerden yürümüş mesela. Sezon 6'nın arabası var. Bir de ödül yolundan alınan bir tane Dacia'mız var. O anime falan dediğimde arabadan dolayı hatırladım arkadaşlar. O da ödül yolundan alınmıştı. Zaten burada diğer araçlara bakmaya gerek yok. Bunlar kalbim gibi tertemiz. Motosikletlere geliyoruz. Motosikletlerde bir şey yok. Teşekkür ederiz. Burada maskara. Ha, aynen maskara lan. Şunda durunca dedim maskaranın adı ne ara değişti. Buralarda da bir şeyimiz yok arkadaşlar. Buggy'ye geldik. Buggy'de işte sezon 11'in arabası var. Timsah buggy'miz var mı? Yok. Teşekkürler. Canavar kamyonumuzda zaten bir şey yok galiba arkadaşlar. Aynen öyle. Burada da bir tane midillimiz var. Biz hemen gelelim arkadaşlar. Buradan sedana tıklayıp sedanımızı kullanalım. Şimdi gelelim işin en alıcı can yerlerinden biri. Envantere tıkladık. Buradan kutumuza tıklayalım. Acaba hesabın içinde birikmişlik neler var? Merak ediyor musunuz? Tabii ki de merak ediyorsunuz. Güzel kardeşim, tıkladık buraya. Bir tane 125K'lık popülerliğimiz var. İki tane premiumumuz var. Tamam, bu çıtırlık. 169 tane klasik sandık kuponu var. Ve ayrıyetten bir 50K popülerlik daha var. Onu da geçtim. Üstüne 13 tane modifikasyon parçası var. Aşağılara doğru geliyorum kardeşim. 7 tane modifikasyon parçası var arkadaşlar. 62 tane klasik, bu da 6 tane yapar. Aşağılara doğru geldik. Böyle daha göze çarpan bir şey var mı? Ufak tefek de popülerliklerimiz var. Burası bu şekilde. Şimdi gelelim hesapta tamı tamına kaç adet silah var? Sizlere bir sayı vereyim, ona göre tahmin edin. 25'te 45 arası diyeyim. O sayılar arasında git gel yapın. Tahmin ettiğinizi varsayaraktan lafı da daha fazla uzatmadan atölyeye tıklayıp laboratuvara tıklıyorum. Hesapta tamı tamına 38 adet silahımız var. Bu çok iyi bir şey arkadaşlar. Aşırı iyi. Ve zaten geldik, bizi burada kıpkırmızı bir tane buz diyarı karşıladı. Buz diyarımız 7 seviye. Maskaramız 1 seviye. Thompson'ımız 4 seviye. Groza'mız 4 seviye. M7 Midilli'miz 4 seviye. Pompalımız 1 seviye. Bizonumuz 4 seviye.
Vektörümüz bir seviye. VSS'imiz bir seviye. Uzi'miz 4 seviye. M24'ümüz 4 seviye. Bizonumuz bir seviye. AKM'miz 4 seviye. Bu taraf da açılmış. Altın Korsan da açılmış. 7 Denizler 2 tane AKM'miz var diye sayabiliriz arkadaşlar kafadan. UMP'miz 4 seviye. SKS'miz bir seviye. Karl Üzgün. Akrebimiz var bir seviye. Abi Skarel'imiz var 4 seviye. Burada da bir tane MK'mız var. O da 4 seviye. Kar 98 4 seviye. MG3 4 seviye. UMP 2 seviye. Tava 1 seviye, M16 1 seviye, Palamız 1 seviye, AMR'miz 4 seviye, Arbaletimiz 3 seviye, ölüm duyurusunda, DBS'imiz de aynı şekilde 3 seviye. Abi şu buz silahlarına bitiyorum ya. UMP'miz vurma efektinde 5 seviye. Burada bu neydi lan? Honey Butker. Lan bu silah hangi silah? Tamam şu silah. Tamam. Yani aklıma geldi de. Bu da bir seviye arkadaşlar. Buna var ya M24 diyordum ben de, bu AVM'ymiş. AVM'miz 4 seviye. Tavamız var bir tane 3 seviye ölüm mesajda. AMR'miz bir seviye zaten basılı vardı. Thompson'ımız bir seviye. Famas'ımız bir seviye, bıçağımız bir seviye, bizonumuz bir seviye, SLR'ımız bir seviye, Uzi'miz bir seviye. Son gelen şeyler nereden baksanız bir seviye arkadaşlar. Silahlarımız da bu şekildeydi. Gelelim hesapta kaç adet destansı var, bunlara sizlerle birlikte bakalım. Tam aklımda değil işin açıkçası. Buradan buraya geldik kardeşim, şöhrete tıklıyoruz. Kaslı adamın bir altındakine tıklıyoruz. Tamı tamına 79 adet destansımız var arkadaşlar. Bence gayet hoş, sağlıklı. Daha da hesapta tanıtmadığımız bir şey var ama hesabın zaten görünüşü bu şekilde. Arkada araç yerlerimiz açık. Buradan da ilk 3'e kadar açık arkadaşlar. Daha da göstermediğim bir yer yok diye düşünüyorum. Videonun sonuna gelmeden önce arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum bir daha. Buraya kadar izleyenler özellikle beni dinlerse çok mutlu, hoş eder. Dediğim gibi bu hesabı TikTok'ta yayın açmak için kullanacağım. Açıklama adresimde TikTok adresim var. Genelde saat 7-8'den sonra yayınları açmayı planlayacağım. Kafamda her gün açmak var. Gerekirse yarım saat, gerekirse bir saat, gerekirse 10 dakika. Her gün açmayı deneyeceğim elimden geldiği sürece. Tekrardan da hesabı bana veren Fatih abime çok teşekkür ederim. Altını çiziyorum. Hesap boştaydı. Ben geçtim arkadaşlar. El koydum diyebilirim. Çok teşekkürler. TikTok'ta yayınları bu hesapta açacağım. Normal gameplay videolarını ise kendi ana hesabımda atacağım. Diyeceklerim buraya kadardı arkadaşlar. Lafı da daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Eğer ki video hoşunuza gittiyse hala kanala abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız da like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay amigo.